Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok fazla iş ilanı var. Hemen videonun başında belirteyim. Videonun altına hepsinin linklerini ekledik arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bin altı yüz elli bir personel alımı var. K P S S taban puan yok. En az lise mezunu başvuru ekranı açıldı arkadaşlar. Norveç'e yurt dışı iş ilanları kısmını ekledik videonun altına. Linki de var. Norveç'e personel alımı var arkadaşlar. Gardiyan alımları var. Yine Çaykur bünyesinde altı yüz otuz işçi alımı var. Kıyı Emniyetine otuz beş personel alımı var. Konya Belediyesi'ne doksan personel alımı var. Ve Adalet Bakanlığı'na beş yüz katip alımı, beş bin dört yüz elli beş gardiyan alımı, işçi alımı. Çok fazla iş ilanı var. Hepsinin linklerini videonun altına ekledik arkadaşlar. Adalet Bakanlığı üç yüz bir işçi alımı. Yine on iki bin sekiz yüz yirmi üç personel alımı. Bakın çok fazla iş ilanı var. Size web sitesini girmenizi öneriyorum. Bu ilanların hiçbirini kaçırmazsınız arkadaşlar. Ayrıca videonun altına hepsinin linklerini ekledik. Gel gelelim bu videonun konusuna, şu gardiyan alımına bakacağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, videonun altında hepsinin linkleri var arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsorluğunda yapıyoruz. Yurt dışına kargo alıp göndermekte Türkiye'nin en uygun fiyatlarla yurt dışından ve yurt dışından kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Fast Express. Evet, gardiyan alımlarına bakalım. on iki bin sekiz yüz yirmi beş, sekiz yüz yirmi üç sözleşmeli memur alım süreci bir Mart iki bin yirmi iki itibariyle beş farklı ilan üzerinden alınmaya başladı arkadaşlar. altı bin dört yüz elli dokuz sözleşmeli zabıt katibi, mübaşir, koruma ve güvenlik görevlisi, işaret dili tercümanı, şoför, aşçı ve hizmetli personel alım, alımı için kadrolar için başvurular alınıyor. Aynı zamanda üç yüz bir sözleşmeli personel merkeze ve merkez taşra teşkilatına aşçı, kaloriferci, şoför, istatistikçi, hizmetli, teknisyen, tekniker, mühendis, psikolog, sosyal çalışmacı, koruma ve güvenlik görevlisi için de kadrolar açıldı arkadaşlar. Ayrıca yine bitmedi. beş bin dört yüz elli beş kadro ceza ve tevkif evleri için infaz ve koruma memuru, büro personeli, hemşire, teknisyen, destek personeli yani şoför, destek personeli, aşçı, destek personeli, kaloriferci branşlarında alınıyor arkadaşlar. Yine yüz sekiz kadro ceza ve tevkif evleri için psikolog, öğretmen, sosyal çalışmacı, veteriner, mühendis, gıda mühendisi ve fizyoterapist alınıyor. beş yüz sözleşmeli icra katibi de alım, alım yapıyorlar arkadaşlar. Her bir ilan için başvuru ekranı ayrı ayrı olarak E-Devlet üzerinde alınıyor. Adaylar aynı ilan içerisinde birden fazla ünvan için başvuru yapamıyor arkadaşlar. Farklı ilanlara başvuru yapılması için koşullar sağlandığı takdirde olacak. Örnek olarak verelim. Merkez Teşkilatı'nda yer alan zabıt katibi kadrosuna başvuru yapan bir aday C, C T E yani ceza tek evleri ilanında yer alan İ K M yani infaz koruma memuru alımına diğer koşulları sağlaması durumunda başvuru yapabilir. Öte yandan zabıt katibine başvuran aday aynı ilandaki mübaşir alımına diğer koşulları sağlasa da başvuru yapamıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ilan detaylarına birlikte bakalım. Başvuru şartları neler arkadaşlar?
Bakın ekranda gördüğünüz az önce saydığım ilanlara, bunlara alımlar var. Lisans mezunu için iki bin yirmi K P S S P dokuz, P üç arkadaşlar puan aranıyor. Ön lisans mezunuysanız K P S S P doksan üç, lise mezunuysanız K P S S P doksan dört puanı aranıyor arkadaşlar. En az yetmiş puan alma şartınız var arkadaşlar. Yine aynı şekilde gardiyan alımı için on sekiz yaşını doldurmuş olmak ve Ocak ayının birinci günü itibariyle İ K M alımı için, yani koruma memuru alımı için otuz yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan sonrası doğumlu olanlar başvuru yapabilir. Yine aynı şekilde teknisyen, büro personeli, destek personeli yani aşçı, kaloriferci, şoför, hemşire gibi bölümlere otuz beş yaşını bitirmemiş olmak gerekiyor. Maalesef yaş şartı var arkadaşlar. bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş ve sonrası doğumlu olanlar başvuru yapabilir. beş bin on altı infaz koruma memuru gardiyan alımı için şartlar en az lisede denge okul mezunu olmanız gerekiyor. yüz kırk bir büro personeli alımı için bilgisayar bölümü, Adalet Meslek Yüksekokulu veya Meslek Yüksekokullarının Adalet, Adalet Ön Lisans veya Ceza İnfaz ve Güvenlik Hizmetleri Programı, lise veya meslek liselerin adalet alanı ve ilgili mevzuat uyarınca bunlara denklik kabul edilen program ve alanları ile diğer lise ve denge okullarının bilgisayar veya bilişim teknoloji alanlarından mezun olmanız gerekiyor ya da en az lise mezunu olup bilgisayar sertifikanız olması gerekiyor arkadaşlar. Hemşire alımında hemşirelik bölümü mezun olmanız gerekiyor ya da sağlık memuru alım mezun olmanız gerekiyor. Teknisyen alımı için en az meslek liselerinin teknik liselerin ilgili bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Şoför alımı için en az lise ve denge okul mezunu olmanız, E sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. bir Ocak iki bin altı tarihi itibariyle de yeni tip D sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Aşçı alımı için lise ve üniversitelerin aşçılık veya denge okul mezunu olmanız gerekiyor ya da aşçılık sertifikası olması gerekiyor ya da ustalık belgesi arkadaşlar. Kaloriferci alımı için en az lise ve denge okul mezunu olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başvurular başladı ve on yedi Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek arkadaşlar. Şimdi başvuru ekranında sizlere sunalım. Nasıl başvuru yapacaksınız arkadaşlar? Daha sonra videoyu bitirelim. Videonun altına hepsinin linklerini ekledim. Tekrar tekrar söylüyorum. Videonun altındaki linkler eş arıyorsanız bana göre tam altın değerindedir. Videonun altındaki linklere tıklayın arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi için arkadaşlar otuz yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası arkadaşlar başvuru yapabilecek. Mübaşir alımı için sekiz yüz otuz kişi alınıyor. En az lise ve denge okul mezunu olanlar başvuru yapabilir. dokuz yüz seksen dört koruma ve güvenlik görevlisi alımı için en az lise ve denge okul olanlar mezun, mezun olanlar başvuru yapabilir. sekiz yüz yetmiş hizmetli alımına başvuru yapmak için en az lise veya denge okul mezunu olanlar başvuru yapabilir.
Koruma ve güvenlik görevlisi olması için arkadaşlar silahlı özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. otuz yaşını doldurmuş, doldurmamış olmanız gerekiyor. bir Ocak ve bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlu olanlar müracaat edebilecek. Erkeklerde bir yetmiş, kadınlarda bir altmış boyundan uzun olmanız gerekiyor. Bir tüyo vereyim. Bu bir yetmiş ve bir altmış santimle bir santimde kısa olsanız başvurun arkadaşlar. Çok fazla kilolu ya da çok fazla zayıf olmanız, olmamanız gerekiyor. Güvenlik soruşturmanızın da olumlu olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki. Bakın kırmızı noktada başvuru yer ve şekillerini sizlere gösteriyoruz. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Adaylar bir Mart iki bin yirmi iki ile on yedi Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında Türkiye nokta gov nokta tr'ye girip Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranını kullanarak başvuruları gerçekleştireceksiniz. Başka bir başvuru olmuyor arkadaşlar. Hepsi E-Devlet üzerinden olacak. Türkiye nokta gov nokta tr'ye giriyorsunuz ya da uygulamadan Türkiye uygulamasını indiriyorsunuz. E-Devlet uygulamasını oradan Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranından başvurularınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka herhangi bir şey, başvuru esnasında sisteme yüklenmesi gereken belgeler maddesinde belirtilen belge, sertifika formları sisteme eksiksiz ve tek tek yüklemek suretiyle başvuru işlemlerini tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ayrıca bakın ne diyor burada? Ek iki güvenlik soruşturması formunun uyarı bölümünde belirtilen hususlara uygun olarak bilgisayar ortamında doldurulması, bilgisayar fotoğraf eklenerek çıktısının alınması ve ilgili bölümün imzalanması suretiyle taratılarak sisteme yüklenmesi gerekiyor. Yani arkadaşlar tarama marama olayları da var. Bir bilgisayar internet kafeye gidin, orada halledin bunları arkadaşlar. Ayrıca adayların başvuru işlemi tamamladıktan sonra başvurularım ekranında başvuruların tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmeleri gerekiyor. Başvurularım ekranında başvuru tamamlandı ibaresi görülmeyen hiçbir başvuru değerlendirmeye alınmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani başvuru tamamlandı yazısını göreceksiniz. Orada görmezseniz olay olmadı. Tekrar baştan alacaksınız arkadaşlar. Evet, on iki bin kişi anlıyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Kaçırmayın. Hizmetli, aşçı, infaz koruma memuru, mübaşir, çok fazla alım var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı bin altı yüz elli bir personel alımında kaçırmayın. Videonun altında kamu personel alımları linkine bu ilana ulaşabilirsiniz. De daha fazla ilan da var. Çaykur altı yüz otuz işçi alımı var. Yani büyük alım bunlar arkadaşlar. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin doksan personel alımı var. Tekrar tekrar söylüyorum. Size her gün bir memurlar haber nokta com web sitesi yeter arkadaşlar. Facebook'tan arada çıkın, Instagram'dan arada çıkın, tarayıcınıza Memurlar Haber yazın ve web sitemizi inceleyin arkadaşlar. Çok fazla iş ilanı kaçırdığınıza emin olabilirsiniz. Evet. Ayrıca bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza Android uygulamamız vasıtasıyla bildirim atıyoruz. Android uygulamamızın linki de videonun altında var. Tıklayın, telefonunuza indirin. İş ilanları ücretsiz olarak telefonlarınıza bildirim olarak gelsin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.